Beni tanıyor musun?
Serhan var. Eren de geçenki videolarımızda vardı. Öylesine Rainbow oynuyorum.
Aynen kardeşim.
Rainbow çekiyorum.
Oynuyorum. Rainbow.
Abi.
Aa geldiler.
Neredeler?
Geldiler. Korkarım ondan.
Efe Pulse'da göremiyorum ama evet oradalar.
Bak. <laughs> Gel buraya bebeğim. Bebeğim dur. Çık.
Kanka bende shotgun var, ne yapacağım?
Yapıştır pompi.
Ege nasılsın?
İyi, sen nasılsın? <laughs> Ha, Kaveri'ni almışlar senin.
Prevent further access to the biohazard container.
Oo abi.
Ya ağzına.
Hadi be. Nereden vurdular?
Tam kapının önündeler.
Stop the hostiles from securing the container.
Of. Eren vurdu. Ne oluyor lan? Yukarıdan geliyorlar herhalde. Sesler geliyor.
Aynen öyle.
Aa, şeyi buldum. Of.
One Op 4 remaining.
Abi arkamda, arkamdaymış. Abi arkamdaki camda. Adam Resuit. Gidin öldürün lan. Resuit, Resuit. Ayıp yani. Heh şükür be.
Op 4 eliminated.
Adama bak. Helal olsun.
Mission successful.
Eren'i tebrik ediyoruz be. Bakalım nasıl öldürmüş.
Yani Prosto Gamer.
Adam pro.
Adamın dibi.
Helal olsun.
Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, acıktım, yemek yiyorum.
Sledge'imi alayım. Sledge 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 sledge.
Bu arada ben de her karakteri açtım arkadaşlar. Tüm karakterler açık. Her şey. Bunlar kilitli değil.
Havama atıyorum lan. Ben de Blackbeard aldım.
Kapı seçilmiş. Birazcık twitchleyelim onlara.
Twitch. Twitch sendeyken çok güzel ama karşı takımdayken çok güzel gidiyor.
Aynen. <laughs> Huyuz bir şey.
You need to locate the biohazard container.
Twitch'in drone'daki tek fark şov. O kadar.
Oo buldum.
Nicely done.
Ya ben girdim.
The biohazard container has been located.
Neredeler? Yukarıdalar.
En üst kat mı?
Yok. Gibi gibi.
Spotlayın.
Yatın üst katındalar. Merdiven bulamıyorum ya.
En üst kat işte.
Ha buldum.
10 seconds to go.
Evet buldum onları.
5 seconds.
Şöyle pusalım. Şu süre bitsin. Abi Resuit var karşıda.
Proceed to biohazard container location.
O kötü. Pus var. Ruh var. Bir sürü var.
Benim karakterimi göstersene be arkadaşlara ve silahıma.
Göstereceğim. Bir dakika, ben şu an Twitch'in drone'unu kontrol ediyorum. Abi bir dakika, kapıda pusan birisi var galiba. Yo. Aa burada birisi var. Aa burada da pus var. Merhaba pus. <laughs> Merhaba pus. Aa birbirlerini yaraladılar. Hadi yaralayın birbirinize. Abi tamam. Pus birbirini yaraladı.
Hadi Ege. Ege göstersene.
Bu da Eren'in şeyi, karakteri. Mavi böyle efsane bir şey.
Abi sen söyle. Jäger'la Pulse birbirini yaraladı. Haberiniz olsun, yaralılar. Bayağı bir canları gitti.
Ciddi misin? İyi tamam o zaman. Kolay.
Bayağı bir canları gitti.
Kolay ama hiçbir şey kolay değil biraz.
Aa, spotlandım abi. Abi ooo, neredeler?
Ben spotlandım.
Kamera nerede? Kamera nerede? Kamerayı bul.
Kamera.
Kamerayı bul. Kamerayı bul.
Aha buldum.
Kamerayı bul. Nerede? Ben de.
Gitti.
Helal olsun.
Kamera mamera kalmadı. Onlar şu an yatın bu taraftan girdiğimizi biliyorlar. O kötü bir şey. Ben bir tane daha Twitch atıyorum.
Aynen. Ben
İçeri girdiğinizde pişman. Oo, bir sürü şey var burada.
Oo. Tamam.
Jäger'ın aleti var. Aa, Pulse'u injurladım ben son anda. Evet. Süpersin Eren. İçerisine bakıyorum. Aa şey geldi. Oo, benim drone'umu gebertti. Resuit içeride. Hastir. Resuit içeride beyler.
Abi kır.
Bakıyorum ama göremiyorum ya.
Çünkü Eren'in tarafında, yani solda. Sola yakın bir mesafede.
Secure the biohazard container.
Evet, sadece üçümüz kaldık.
Cease securing the room.
Bir şey olmaz.
Orada. Ay, Recruit beni çok kötü öldürdü.
Lan.
Aa, Eren öldürdü.
Abi. Abi önümden çıksana ya.
Eren Friendly Fire yaptı bana.
Secure the container.
Abi öldür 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 öldür.
Abi önümden çıksan.
Orada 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 Eren. Eren bu Motatne mi Rook mu neydi? Abi, vur Efe.
Ya.
Frost abi tarasana Efe.
One friendly operator
Adamsın.
Helal be.
remaining.
Adam
One
Helal be.
taradı, bakmadan taradı aldı ya.
Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
Ege kusura bakma. Adama kafasına çalışırken sana vurdum yanlışlıkla.
Önemli değil, önemli değil. Sorun yok.
<coughs>
Bu sefer sesinizin yayınlanması lazım. O sorunu hallettim diye düşünüyorum. Yayınlanmıyorsa da yapacak bir şey yok.
Ya bu çok kısa oldu ya.
Ya banditimi kim aldı ya?
Bir maç bir maç daha yapalım. Bu biraz kısa oldu. Arkadaşlara.
Deniz Bandit'ini aldı Efe.
Aynen. Pezevenk.
Evet, benim klasik karakterim.
Efendim küfür yok.
Pulse ve Mute.
İşin eğlencesi burada abi.
Aha.
Oo, İlter.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
İlter de geldi.
Ay doktorda shotgun kalmış değil mi? Neyse dar alan.
İlter.
Daha iyi.
İlter'in sesi.
Ege önümden çekilseydin 785.
Şuraya da bir reinforcelayalım.
Neyse sağlık olsun. Şurayı.
Ben buraları mute'layayım abi. Trans falan değil. Arıza çıkar mısın bize?
10 seconds to insertion.
Tamamdır. Şuraları da jamleyelim.
5 seconds left.
Ay. Tamam, şu reinforce'ları kırmaları biraz zor.
Biohazard container location unknown. Keep it secure.
Bir de şurayı da bir mute'ladığımız an tamam, olay bitti.
Op 4 has found the biohazard container.
Hoppa. Spotlandın mı? Mute'ladım ben her yeri.
Ben spotlandım.
Nasıl oldu? Efendim. Evet.
Aynen öyle.
Kim biliyorsun sen?
Yani olur.
Zor değil al.
Tamam.
Tamam. Rainbow ama.
Rainbow'a.
Kim?
Sen. Olur.
Ben oldum.
Evet, adam bir yandan reklam yapıyor arkadaşlar.
Sen oldun mu İlter? Aynen öyle. Aa, termit geliyor.
Oğlum.
Termit kırdı. Termit kırdı. Beyler buradan alırız ha. Ah! Ah! Nasıl görüyor beni abi? Hoppa. Ay adam. Adam çok güzel bakla aldı beni yani. Nasıl gördü hiçbir fikrim yok. Ayarlardan açtıysanız bilmiyorum.
Abi konuşturacak.
Ama muhtemelen şu an gelmiyor diye biliyorum.
Biri injure'landı sanki ama.
One Op 4 remaining.
Kim kanalıma abone?
İkiye tek kaldım.
Sen mi abonesin İlter?
Zamanına oynayın, zamanına oynayın.
Yani nasıl izleyebiliyorsunuz?
Beni bir iyileştirsene.
Nereden gördünüz?
Efe beni bir yara iyileştir 90.
İşte nereden görüyorsunuz?
Evet, bir tane daha.
Ha.
Ay yanlış yaptım ya.
Abone olabilirsin İlter.
%120 canım. Lan
Abone ol istiyorsan.
Allah benim cezamı versin. Yanlış yaptım kanka.
Bir tane daha.
<laughs> İki kere yanlış yaptım.
İşte Pro Gamer.
Ya.
<laughs> Abi ya karıştırdım tuşları, kusura bakma.
Neyse. Sorun yok.
Kaç canım var?
Adam sırf kendine can basmış ya. 103 canı falan var.
%111 canım var lan, sen ne diyorsun?
Last operator standing.
Ananı
Aynen, tuzağı görme.
Oo.
Tuzak bizim tuzak zannettim lan. Abi çok kötü öldüm ya. Bizim tuzak zannettim ya.
Abi kameralardan Efe'ye yardımcı olsanıza beyler.
Zamanına oynayın. Aynen.
Abi ben bir tane gördüm.
Ha siktir bu ya.
Glass. Glass bak çıktı ortaya, gördüm.
Biraz glass glass.
Abi Casual ve Glass'ı görüyorum şu an.
Casual.
Glass çok rahat görünüyor.
They ceased attempting to secure the container.
Efe giriyor içeri, girdi. Adamsın be.
Helal be, helal be, helal be.
4 eliminated.
Olur, gireriz.
Budur be. Ege bir maç daha yapalım. Ege bir maç daha yapalım ya.
İkinci.
Yayıncıya niye reportluyorsun?
İkinci.
Ne? Ha bir dakika, şimdi bitti, atıyoruz.
Ve 48, 47 levelim.
Çıkın.
Bir maç daha yapalım. Bir maç daha yapalım.
51 olacağım.
Dur. Sizi davet edeyim.
Hadi davet at bize.
Gitar geliyor mu? İyi tamam. Gel şöyle.
Neyse, çok sıkmak istemiyorum. Kanala abone olun, beğenin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kendinize iyi bakın.
Reklam reklam.
Bir